Selin artık tavuğu pişirmeye başla, ne yapacaksan.
Evet, wok tavaya atacağım onu.
Aç altın onun.
Aç aç, aç altına diyor Özgül.
Hemen.
Doğru mu? Hayır diyebilirsiniz yani ama.
Şöyle ben açayım burayı.
No no no, dur dur dur. Nasıl gidiyor gençler? Çok sessiz görüyorum sizi.
İyi gidiyor.
O zaman sizi soruyorum ya. Aranızda kim görmek istersiniz bu 6 kişi arasında?
Sefa'nın da yapacakları olduğunu düşünüyorum ya. Onu görmek istiyorum.
Öyle mi?
Evet. Tam potansiyel gösteremediğini düşünmüyorum onu.
Emir sende var mı? Bir bak, bu tabak orta çıkıyor gibi birisi var mı?
Şefleri yani Ayyüce olabilir, Sefa olabilir, Furkan olabilir.
Öyle mi? Ne diyorsun sen?
Ben Ayyüce istiyorum.
İstiyorsun.
Evet.
İstemek güzel bir şey.
Sefa beni iyi dinle. Tavukları dideceksin, tamam mı? Ondan sonra un, meyhane yaptın, onu yavaş yavaş ilave edeceksin. Tavukları da koyacaksın. Üzerine böyle tereyağda maydanozla birleşip üzerine bir sos yapacaksın, tamam mı?
Domatesleri fırına atsam mı acaba dolmayı?
Olabilir ama fırının sıcak mı?
Sıcak sıcak açıktı.
Sıcak satabilirsin, olabilir. Üzerine biraz zeytinyağı bir şey dök ama.
Sefa, Unutma o tarafa.
Bir şey kokuyor Sefa bak. Abi sen kaç tane ocak kullanıyorsun?
Ama çok güzel kapattı onları.
Esra bu sefer.
Hadi Esra.
Esra abla harika gidiyorsun.
Bravo.
Esra süper gidiyorsun. Esra hiç gaz almıyor yalnız.
Güzel gidiyor abla.
Evet, bence de güzel gidiyor.
Seda, domates sosu.
Evet, tamam bitti o kadar yeter. Hemen koy ocağa.
Sarımsak koy içine, güzel.
Sarımsak koy, maydanoz at.
Maydanoz at, sarımsak koy.
Tereyağını koy.
Ha, o yoğurdu gördü, unu gördü, yumurtayı gördü. Direkt mantıya kaçtı hakikaten.
Bence bugün Esra geliyor.
Evet, bence de.
Emel. Tamam.
Bir şey olmadı şefim, sadece zaten bilmediğim bir yemekti. Yapmaya çalıştım, yapamadım. Birazcık da yardım istiyor insan çünkü sona geliyorsunuz. Artık stresle şeyim bir araya karıştı. Moralim tamamen bozuldu. Çünkü sabaha kadar izliyorsunuz, yine de bir şey çıkmıyor. Uygulamak gerekiyor. Onun için uygulayabileceğim bir yerde olmadığı için.
Evet, ama sana bir şey söyleyebilir miyim? Ya gerçekten bu seviyesi hem yukarıdan da yardım etmeden devam etmezsen acaba senin için devam etmek doğru mu?
Doğru değil tabii ki şefim ama hani ilk 16'ya girersem zaten daha çok kendimi geliştiririm bir şekilde şey yaparım ama ilk 16'ya girmenin stresi var.
Ne yaptın?
Şef közlenmiş domates.
İşinde devam et, devam et.
Közlenmiş domates yaptım fırında.
Okey.
Tavuğumun içini sade bıraktım. Zeytinyağı, tuz, nane koydum.
Pişti mi sence?
Efendim? Bence pişmiştir.
Pişti mi sence? Mutlaka dene onu.
Tamam şef.
Bulgur?
Bulgur kullanmadım. Gerek duymadım.
Oğlum dördünde kullanacaksın demedik mi biz sana?
Efendim şef?
Dördünde kullanacaksın demedik mi ya? Dört üründe kullanacaksın dedik. Dört üründe kullanacaksın dedik ya. Dört üründe kullanacaksın dediğimi hatırlamayan var mı?
Dostum, poşe yaptığın suyu kullan.
Üst katta var mı? Dört üründe kullanacaksınız dedim mi ben?
Var şef. Dediniz şef.
Yapma Furkan.
Pardon şef.
Bana ne? Pardonluk bir şey yok, sen kalacaksın. Dört üründe kullandın mı?
Evet şefi, bıraktım.
Ben bulgurdan domates dolması yaptım fırında.
Enteresan.
Attım içine. O oluyor, kızaracak.
Güzel.
Altına da bir yoğurtlu tavuk şey yaptım. Ayrıca yoğurdu da burada bir sosla deneyeceğim.
Nasıl birleştiriyorsun bunları? Son 5 dakika. Nasıl gidiyor?
Şef güzel gidiyor. Bugün çok...
Tavuğun kendisini kullanacaksın, yumurtasını değil, değil mi?
Yavrusu da olsun dedim. Tavuğu kullandım 2 defa.
Çorba mı yaptı gerçekten? Çorba mı yaptı?
Kim?
Safa.
Sefa bende yok ya, oralar bana uzak kalıyor.
Bulguru nasıl kullanıyorsun?
Çorba yaptım, içine koydum şef.
Ne yapacağım bize? Çorba arkadan ana yemek vermeyeceksin abi.
Hayır, direkt çorba.
Allah Allah.
Ana yemek niyetinde.
Allah Allah. Deniz, eminim acayip bir şeyler yapmışsındır. Dekora falan geçtiğine göre şu anda.
Şef inşallah.
Ne olur ama ne olur bana yoğurdu böyle kullandım deme.
Nasıl kullanayım?
Yoğurdu böyle yanına koyuyorsun.
Sarımsaklı yaptım şef. Oo, hemen bir şey çevirmem lazım. Şu an öyle bir şey dediniz ki.
Ah, ha, ha, ha.
Domates atsın içine. O domateslerden asla çek.
Domatesi de kullanmadın, içine domates at.
Aynen. O domatesleri kullanabilirsin içine.
Domates püresi at içine.
Ya tamam, benim köpüğümde zaten domates var.
Bulgur kullanmayan var. Yoğurdu yanına yoğurt olarak koyan var. Yani çok başarılı ya.
Çok başarılı abi. Çok önemli.
Yoğurdu
Bir tane yemek yapan var, bir tane yemek yapan var.
Ayyüce tutturabilirse değişik bir şey yapıyor.
Bir kişi yemek yaparsa yeter. Sadece bir kişi yemek yapsın. Alıp gideriz. Diğer arkadaşlar gidebilir.
Bulguru kullanmadım dedi.
Kim?
Furkan.
Hiç yok mu ortada bulguru Furkan?
Halletmeye çalışıyorum şef.
Bir dakika.